Buldun sanılar.
Bir yeni gelin bence her zaman evinde sunum yapacak bir potansiyelde hazır olmalı diye düşünüyorum.
Hmm.
İşini mutlaka son ana bırakmamalı, şansa kesinlikle bırakmamalı. Arkadaşımızın bize e, lokum koymak için, bu şekilde çikolataları koymak için bir kaseleri yoktu. Sena'nın evinden çekimden çıktıktan sonra dışarıdaki bir milyoncuya girip çabuk çabuk apar topar bunları aldı, son anda uydurdu. Ve ben o anları videoya çektim sizin için kanıt olsun diye.
Aa!
<laughs>
İzleyelim mi?
Aslanım.
Ajanlık yaptım.
İzleyin lütfen.
İzleyelim bakayım.
İşte burada. Bakın. Bakın. Yarın evinde bunları göreceğiz. Pardon, cuma günü final günü.
Neden beni çekiyorsun canım?
Çünkü son güne bıraktı.
Eksik de sunuyorum aşkım. Her yerde bulamadım. Hiçbir yerde yoktu.
Evet, son güne bıraktı. Hiçbir şey hazır değil. Hazırlıksız gelin. Çeyizinde.
Bulamadığım için hazır değildi bu. O
Çeyizinde hiçbir şey yok. Bu gelinin. Geldi ve buradan aldı.
Aslanım e, gerçekten Aslanım nasıl da gitmiş, beni takip etmiş, inanamıyorum gerçekten.
Paparazzi gibi, vallahi paparazzi gibi.
Aslanım vardı ama böyle tamamıyla takım olarak bebekli olduğum için arada bir kırılıyordu. Ve ben buradaki A V M'lerden vesaire bulamadım.
Evet. Ha.
Sena'ya sordum, gidebileceğim bir yer var mı? Hani eksiğim var. Onun günü zaten çarşamba günüydü.
Evet.
Son günde değildi ayrıca.
Sondan bir gün önce.
Olsun, olabilir. Belki senin de sona bıraktığın şeyler vardır.
Ha. Evet.
O şekilde oldu aslanım. Yani bu normal bir şey bence.
Ay senin de gözünden bir şey kaçsın Beyza ya.
Evet.
Aman hiç üşenmedin, paparazilik yaptın
Hiç
Aslanım beni
yani.
üşenmedim aslanım.
takip etti.
Evet, casusluk yapıyor resmen. Gerçekten çok gülüyorum Beyza'ya. Yani böyle bir çılgınlıkları var. Takip etmiş kızı resmen.
Benden kaçar mı? Benden hiçbir şey kaçmaz. Gidip magazinci gibi onun videosunu çektim. Bana yalancı diyorlardı ama kendisi bir yalancı.
Yalnız bir daha e, sunumluk olarak kullanmazsa sevinirim. Yani içindeki şöyle bakıyoruz ki görünsün diye kesinlikle
Bence buna reçellik olarak
Kızlar, takip ettiğim zaman yemiyordunuz.
pazar kahvaltılığının reçelliği olsun lütfen.
Yo, sunumluk olarak aldım
Birkaç hafta
Nacizane tavsiyem.
ben.
önce hani bir kızın elinde stetoskop şey neydi o, neydi o ya?
Gayet uyumlu bence.
Büyüteç vardı.
Ha.
O büyüteci aslında arkada bulundursanız arada bizim de ihtiyacımız var.
Bir şey sormak istiyorum. Bu fincanın beğendim, çok güzel.
Tabii ki. Hı hı. Evet.
Ama altlığı bu mu?
Altı. Evet.
Evet, altlığı da o şekilde.
Böyle mi satın aldın
Gerçekten
Evet, bu, bu
gerçekten?
böyle mi?
Bence bunun altlığı bu değil.
altlık, hayır.
Hayır, bunun altında bambu.
Aslanım, aslanım şu şekilde,
Kesinlikle bambu.
Ya da porseleninden olabilir.
e, şu şekilde bu normal kahve altlığı.
Evet.
Ben bunları böyle ayrı ayrı almıştım. Sonra bu ava, böyle altın sarısı olunca bunu da böyle kombin yaptım.
Tamam, sen kombinledin yani bunu.
Yani farklı farklı değiştirebiliyorum.
Ha, tamam, ayrıydı yani.
Evet,
Ben bunun
Ayrı belli.
evet ayrıydı bunlar.
porselen aldığını hiç görmedim. Yani kendi fikrimce hiç görmedim. Çoğunlukla bambu oluyor diye biliyorum. Gördüm.
Evet, düz beyaz fincanlar bambu artık.
Yani
Benim de var
Aa,
öyle oluyor
evde.
bambu
Hayır,
ama ben kendim
tabak kullanıyorlar.
porselen,
kombinledim.
Ahşap.
porselen de oluyor.
Yani çok sırıttığını
Ya bir şey söyleyeceğim, o
Hayır.
düşünmüyorum.
kendinden bir şey katmak
Evet,
Yok yok, ben sadece
istemiş.
kendimden bir şey
sormak
Bunu
kattım.
istedim. Hani takımı mıydı,
kombinlemiş. Olmuş veya
Evet.
sen mi yaptın diye
olmamış.
Ben
Olmamış mı?
sordum.
yaptım. Bence olmuşken kötü bir görsel
Seda.
İlk önce takım dedi ya, ona nazaran dedim.
yok.
Sonradan ben yaptım dediği için.
Yok, takım demedim. Takım demedim.
Suyu içecektim aslanım.
Ben kendim yaptım.
Çok limonlu. Böyle bir limon suyu gibi geldi.
Su mu bu?
Evet.
Soda sandım ben.
Evet, limonlu su. Limonlu su. Ben çok
Ödem
Limonu fazla mı
seviyorum
attırır.
koymuş?
Ödem
kahvenin yanına.
Tansiyonum düşecekti.
attırır kızlar için.
Kahvenin yanına çok güzel oluyor bence aslanım.
Detoks de bence.
Peki tepsisi nasıl? Sunum tepsisini kaça aldın bunları hayatım? Bunları da mı oradan aldın?
Aslanım, onların tanesini on T L'ye aldım.
Ha, peki bu kaseleri yeni almışsın. Bunlar ne kadar?
Evet, onları da onları da yedi buçuk T L'ye aldım.
Tanesini.
Evet.
Yedi bin.
Çok ucuza kaçtı.
Ben bilmiyordum orada bunların olduğunu bu
Evet.
Bence ucuza kaçılmıyor.
arada. Gerçekten.
Benim o tepsilerim, e, sunumluk tepsilerim mesela, ben onun tanesini yedi buçuk T L'ye almıştım.
Ha, vay canına.
Ya bunlar çok revaçta şu anda. Çok her yerde var.
Ha.
Yani el altında bulunabilecek şey bende de var.
Bir de alınması da kolay. Çok pahalı da
Kolay.
Evet, evet.
değil.
Evet.
Pahalı.
Her bütçeye uygun.
Olabilir. Bütçeden hiç girmek istemiyorum.
Evet ama benim binadaki komşularım gelmiyor şu an
Kimin gücü neye yetiyorsa onu alacak.
Teşekkür
Evet.
buraya.
ederim.
Evet.
seksen üç milyon izleyecek ve bir kanal geliyor falan.
Evet.
Yani